Dayı siz bekleyin, ben hemen geleceğim.
Deli misin oğlum? Daha kaç saat yolumuz var.
Tepeyi merak ettim.
Hadi hadi çabuk ol. Sakın geç kalma. Hay Allah.
Niye öyle ters ters bakıyorsunuz?
Betim benzin atmış. Ne oldu sana?
Tepeye çıkarken yoruldum biraz.
Anne, biraz kızdan bahsetsene. Beğendiniz mi?
Ben böyle güzellik ne gördüm ne duydum. Benim en büyük isteğim senin evlenip mutlu olman.
Sana da dayınınki gibi bir gelin bulalım mı? Ha?
Bu insanların evinin duvarlarında domuz kafası asılı. Sence bu durum normal mi?
Onların adetleri öyle herhalde. Dayın mutlu olsun, gelin iyi olsun, varsın duvarların da domuz kafası asılı olsun.
Dayı, hadi.
Tamam oğlum. Neden durduk?
Şurada bir çoban gördüm. Kumburgazlıları soracağım. Buranın yerlisi ise bilir.
Ne gerek var gece gece?
Bırak bırak sorsun.
Mehmet, git şunun peşinden. Yoksa abuk subuk konuşacak.
Selamun aleyküm emmi. Gece vakti kusuruma bakma. Bir şey soracaktım. Şu gerideki köyden geliyoruz. Kumburgazlı Murat'ın kızını istedik de. Nasıl ailelerdir bilir misin?
Onlar dışarıya kız vermez. Zinhar alamazsınız oradan.
Nasıl yani?
Onlar yalnızca birbirlerine evlenirler. Nasıl? Nasıl size kız verirler? O zaman siz, siz de onlardansınız. Benden uzak durun. Defolun gidin. Onlardansınız. Defolun gidin.
Tövbe tövbe, deli midir nedir? Yürü hadi yürü.
Siz onlardansınız. Defolun gidin. Onlardansınız. Onlardansınız. Benden uzak durun.
Ne oldu? Neden öyle bağıra bağıra gitti o çoban?
Bir şey olduğu yok ya, deli işte.
Ya da bildiği bir şeyler var.
Nerede kaldınız? Saat kaç oldu?
Çok umrundaydı sanki. İyi geceler.
Hastalıktan değildi. Onlar sapkındı. Hastalık diğerlerinin uydurması. Kaçanlar da kurtuldum sanmasın. Er ya da geç onları da bulacaktır bu bela. Kumburgazlı ailesinin hüküm sürdüğü Hammat köyünde yüzü aşkın kişinin aynı anda ölümü halkı korkuttu. Köy tahliye edildi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam evlat.
Dayı.
Hayırdır, bir soluklan hele.
Dayı buralarda senden başka keçi güden çoban var mıdır?
Yok, buraların tek keçi güden çobanı benim. Hayırdır, ne oldu?
Ama dün gece başka bir çoban vardı burada bu sürüyü güden.
Ah evlat ah. Hiç sorma başıma gelenleri. Her gece bu keçileri ahıra sokar, sabahına gelir buradan toplarım.
Nasıl yani?
Bak şu tepeyi görür müsün? Doğma büyüme buralıyım ben. Ama neler olduğunu ben de anlamadım. Buranın hırsızı da senin gibi yabancısı da pek fazla olmaz.
Dayı, şu geride bir köy vardı. Hammat mıydı neydi? Oradan bir kız istedik. Ama köy bana biraz tuhaf geldi. Kumburgazlı Murat'ın kızı mıymış neymiş?
Ne? Sen nelere bulaştın evlat? Bak benim köyüme git, kahveye git. Hocayı sor, senin derdinin tek çaresi o hocadır. Var git evlat yoluna. Gün çökmeden var git.
Bitu, heybete, kudrete luk. Ey kudretimizin hizmetkarları! Vakit yakın, zafer bizim! Zafer bizim! Zafer bizim!